Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Sizlere bugün çok pratik ve lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Öncelikle iki tane patates kullanıyorum. Patates sayısını evdeki kişi sayısına göre arttırabilir, azaltabilirsiniz. Patatesleri oldukça e, küp küp küçük küçük doğramayı özen gösterin. Gördüğünüz şekilde doğruyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet, bir tavayı bu şekilde küp küp doğradım ve ocağa alıyorum. Üzerine de iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Patatesleri iyice kavuralım. Kıpkırmızı oluncaya kadar kavuracağız. Şöyle iki dakika sonra kontrol edelim. Gördüğünüz gibi orta ateşte pişiriyoruz. Ve bu tarifimizi yaparken yanmaz yapışmaz bir tava kullanmanızı öneriyorum. Aksi halde yapışacak ve güzel olmayacaktır. Tekrar kapağını kapatarak hem yumuşamasını sağlayalım hem bu şekilde kıpkırmızı oluncaya kadar kızartalım. Artık patatesler pişti ve üzerine diğer malzemelerini ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Tereyağıyla birlikte de yağım eriyinceye kadar pişireceğim. Tereyağını öncesinde eklemedik. Eğer öncesinde ekleseydik, e, tereyağı yanacak ve simsiyah olacaktı. Bu küçük ayrıntıları lütfen dikkat edelim. Şöyle çeviriyorum ki diğer tarafları da kızarsın. Tereyağı verdikten sonra çok fazla pişirmenize gerek yok. Çünkü zaten patatesler pişti ve yakmayalım. İyice karıştırarak pişiriyorum ve üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unla birlikte unun kokusu çıkıncaya kadar iyice karıştıralım. Mutlaka unla şöyle bir iki dakika kadar kavurun arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum.
İyice kavurduktan sonra bir su bardağı süt ilave ediyorum. Normal soğuk süt ekledim. Üzerine tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Biraz sütü çektirinceye kadar bir iki dakika bu şekilde karıştıracağım. Gördüğünüz gibi hafif suyunu çekti ve üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Eğer daha sulu seviyorsanız fazla bekletmeyebilirsiniz ocakta ya da biraz daha sütü fazla ekleyebilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Ben göz kararı kullandım arkadaşlar. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet şifa olsun. Bizim evin en çok sevilen kahvaltılık tariflerinden bir tanesi. Mutlaka yapın, deneyin. Beğeneceğinizden eminim. Pul biber ve karabiber serpiştiriyorum. Kapağını kapatarak kaşarlar eriyinceye kadar bekletiyorum. Lütfen bu aşamada yüksek ateşte e, bekletmeyin. Aksi halde tabanı yanacaktır. Bakar mısınız? Öyle güzel, öyle lezzetli oldu ki sizleri gerçekten anlatamam. Denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Kahvaltılık tariflerimi çok beğeniyorsunuz. Bir yenisini daha ekledim. Umarım beğenir, keyifle de izlersiniz. Şöyle sizleri yakından da gösterdim. Bir de ekmek banarak göstermek istiyorum. Tabii ki bu kahvaltılığı sıcak sıcak tüketmeliyiz. Bir de ekmek banarak lezzeti daha güzel olacaktır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.